Biz birkaç gündür denizde kalıyorduk. Enes burada. Enes. Enes merhaba da Enes.
Merhaba. Ben şunu yıkayıp geliyorum.
Yıkama bir şey olmaz. Gel tırmıklayacağız.
Yıkayacağım işte.
Burada kendimize kasaba açacağız. Şuraları kasacağız. Ah. Ay. Enes ama yaşadığımız yer deme, tamam mı? Tamam.
Ne?
Yaşadığımız ülkeyi deme. Yeri de.
Tamam.
Yeri değil.
Nisa abla ben de kazabilir miyim?
Güzel. Kas.
Tamam.
Buraya bak. Enes tırmıkla.
Buraya mı?
Tabii. Biz sana tırmıkla dediğimizde. Haydi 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 haydi. Bir bekleyin, ben bir halledeyim.
İnci gör görünmesine izin var mı?
Bilmiyorum, şu bacaklarını göstereyim, şu elbiseyi göstereyim. Tamam, daha yüzünü göstermeyeceğim.
İzin yok, izin yok. Neden? Çünkü İnci istemiyordu benim ikisinden.
Küçükten.
Hatırladın mı benim videomdan?
Da benimkini de istiyor musun?
Hı?
Benimkini de bir kere istemiştin, hatırlıyorum da.
Evet.
Benimkini de bir kere çok istedi hem de.
Tamam, ben geliyorum.
Annesini de alma izin. Videodayım zaten. İstersen al. Enes annesini... Telefonu atma. Gene tamirden geldiğince. Ay çok zor. Yapma. Ben elle kızacağım.
Nisa abla bak bana.
Ne yapıyorsun hiç göbeğin olsun.
Aa, gıdıklanıyor. Yıkadım geldim.
Annesinden izin aldın mı?
Ne?
Annesinden izin aldın mı videoda çıkmasını?
Ha ben o siz onu mu dediniz?
İnci bekle. Haydi. Tatlım benim, tatlı çemde. Çok tatlı böyle. Anlatsam doyamazsınız. Yürü yürü yürü. Ne?
Veriyorum dedi.
Tamam gösteriyorum o zaman.
Tamam göster.
Gerçekten de YouTube'a atılacak ama.
Dur tamam.
İnci dön göstereyim.
Olsun dediler.
Görünmek istiyor musun?
Ne?
YouTube'da görünmek istiyor musun?
Evet.
Zaten TikTok hesabını diyeyim ben. Emine.
Nisa abla.
Emine.
Nisa abla.
Hey benim prensesim.
Dur döndürüm.
Ha.
Bak biliyor musun? Benim telefonuma bak, annemi bir çektim ki. Annemi kötü bir çektim ki.
Ay İnci aferin sana lan. Ben iki de aynı benim gibi yetişmiş bu. Türk bayrağı gördüm selam vereyim. Ben. Ben iki ben. Aynı ben de.
Nisa abla oturuyorum.
Tamam otur otur bir şey olmaz. Ama elbiseleri güzel değil mi şimdilik ya?
İstanbul'dan almıştık biz bu arada onları. Ben giyiyordum hep. Benim de. Küçükken şimdi olmuyor.
E, burası çok zor değil mi?
Vallahi ıslak.
Islak. Buradan da şimdi karıncalar çıkıyor.
Evet.
Şurada hep karıncalar var. Üstüme çıkmaya çalışıyorlar ha.
Şuraları da. Ulan ben çık.
<laughs> Çalkala çalkala çalkala. Çalkala suyu çalkala.
Ben ne delirmiş. İnci. Ayaklarımı gömün.
Oha lan.
Sokuyorum. Dur dur.
Tamam mı? Oha gömelim. Hadi İnci.
Ama kıyafetime çok atmayın.
Hadi.
Kıyafetime atmayın. Kıyafetime atmayın.
Haydi İnci hadi. Ağız mı?
Islak kum.
Ağız.
Gerizekalı ayak.
Dur hemen geliyorum ben.
Yandım çok ıslak. Ben bundan ayaklarımı nasıl çıkaracağım? İnci! Ne yaptınız kız? Tamam yeter İnci. İnci yeter. Üstüm başım hep ıslandı. Tamam İnci. İnci tamam daha atma. İnci. Tamamdan anlamıyor musun be kız? Tamam daha atma. Bekle bekle bekle. Şu ben bir paçalarımı.
Biz abla artık burada kalacağım.
Yok.
Ben geldim.
Kazacağım. Enes bekle ben sana. Dökme. Oynamıyoruz ki. Dökme dökme dökme.
Tamam dökmeyeceğim.
Anam kızıyor.
Bu da bu da yere su olsun. Tamam haklısın.
İnci tamam yeter yeter. Tamam gelin.
Ay içine su.
Kumdan kale yapalım. Azıcık şöyle dökeceğiz.
Tamam. Dur.
Ben tek kumdan kale bu arada yapmayı biliyorum. Soranlar olursa.
Elimi yıkayın.
Bunların koy.
Elimi yıkayın. Oh, şimdi de el yıkama çıktı neyse.
Neyse bırak bırak.
<laughs> Elimi yıkayın.
İnci yıkarsın birazdan. Tamam hop.
Elimi yık.
Hop İnci.
Elimi ben sana tekrar getiririm tamam mı sudan?
Ya yapamayacağız. Yapalım da.
Yapalım.
Gel sen de at. Enes kürek.
Aldım.
Yapma İnci öyle.
Elimi yıkayın.
İğrenç oluyor. İnci.
İğrenç.
Ya bana niye atıyorsun? İnci pis o pis pis tamam.
Çok iğrenç değil mi?
İğrenç bok gibi. Ama yani üstüm başım hep battı. Piren sos. Ya bırak. Kim attı bunları ya?
Ben. Bilmem. Hamza sen mi attın Hamza?
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Ara kızı camdan akıyor.
Kum yağmuru.
Yağmur yağıyor.
Bir gerçekten yağmur diyormuşuz. Yağmur yağıyormuş. Ne güleceğim.
Vay, çok güzel oldu.
De bırak İnci, bırak bırak bırak.
Elimi yıkayayım, dur.
Tam kumla yıkayacaksın o zaman. Getir. Getir. Böyle yıkayacağım o zaman. Böyle böyle sür kumları. Çıktı çıktı. Neyse buranın kumu yapışık değil İnci.
O zaman dur.
Çalkalayın yavrum. Çalkala da bize doğru. Ulan telefonum bozuldu. Ne yapıyorsun? İnci ne yapıyorsun? Çıldır İnci ile delirmece böyle. Enes. Ben sana ne diyorum yavrum? Bunu sen mi attın? İnci.
Hayır.
Kim attı bunu? Ben atmam. Eliyorum çünkü. Vay.
Bence de ben atmışımdır.
Bak böyle böyle ben atıyorum. Benimkinde öyle geçmez yani.
Bunu kim attı?
Neyse bunu bırak ya. Koluma dökmeyin. Niye siz bana mı dök? Yeter yeter. Bu ne ya?
Çok çirkin oldu değil mi? Evet.
Enes kum. Şeyi ver şeyi şeyi kürek. Bana küreği ver. Verin küreği.
Aa.
Ulan herkes dedik yarıştırıyor. Bırak İnci bırak. Ben halledeyim şimdi.
Bana kürek verin.
İnci bekle. Bekle bırak sen. Enes tut kamerayı bize.
Dur elleme.
Silkeli çabuk.
Silkele yavrum silkele.
Çalkalayayım. Ulan annem göründü. Tut.
Ne?
Annemi gösterme. Beni göster. Tamam. İnci bırak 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 İnci. İnci. Hazır.
Hazır.
Bugünün kirazı. Azıcık bekleyelim. Bugünün kirazı.
İşte bak. İşte bak.
Çalkalayın.
Şu an kalemiz inşallah olur.
Olur olur ben yaptım oluyor.
Hadi.
Çıkmıyor ki.
<laughs>
Ulan kırılacak küreği.
Birazdan bitecek Biga.
At. At.